Hani nerede kumanda? Bende yok kumanda.
İyi ki doğdun Elif.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Anneanne. Anneanne.
Ya
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Yaşını, doğum gününü kutladığımız kızımızın daha nice güzel günler görmesini cümlemize, kendisine ve bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlerine huzur ihsan eyle.
Amin.
Taşlarına, aşlarına tat ihsan eyle.
Amin.
Kazançlarına bereketler ihsan eyle. Helal yollardan kazanmayı, helal yollara sarf edebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Her türlü evlerini, yuvalarını yıkacak her türlü fitne, fesat, haset, dedikodu gibi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Birlikten, dirlikten, güzellikten ayırma ya Rabbi.
Hmm.
Ya Rabbel Alemin dualarımızı kabul ve makbul eyle. Allahümme zid ve la tengus bi hürmetil Fatiha.
Ee, ikinizin beraber doğumgünü değil mi? Gel Erkan, ikiniz beraber şey yapın, üfleyin bari. Ee, herhalde bir ilktir. Sizin gibi e, aynı günde doğan evli çiftler.
Vay be. Aynı günde doğan.
Resminiz de çok güzel olmuş. Allah sağlıklı, huzurlu nice yıllara nasip etsin. Kaç oldun Elif?
Amin inşallah. otuz dört.
Wow. Erkan sen kaç oldun?
Ben on sekiz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
on sekize yeni girdim.
Resminiz de güzel olmuş. Evlilik resminizi koymuşsunuz.
Ee?
Teşekkür ederim düşünenlerden.
Tatlı vardı ama e, biz burada iftar yaptık Elif'lerde.
Ne yazıyor? İyi ki doğdun gönlümün sultanı.
Saat doğru mu?
Doğru.
Yok. Biraz geride.
Hadi bakalım Elif Hanım, kes pastanı.
Hı?
Biraz geride.
Kesin.
Geri mi?
Şuradaki yazıyı bir okuyalım ya. İyi ki.
Baba ne yazıyor burada?
Vakit, vakit geldi ya.
İyi ki doğdun yazıyor herhalde.
Gönlümün gönlümün sultanı.
kırk beş.
Doğru doğru.
Doğru. Güzelmiş.
Baba ne yazıyor?
Baş, baş tacım.
Ne yazıyor? Bir tane mi yazıyor?
Yaş, beraber yaşlanalım.
Evet, beraber aynı.
Bir tane mi? Hemen.
<laughs>
Bak burada zaten yazıyor.
Ee, ne oldu sonra? Hı? Sonra ne oldu?
Bir şey olmadı işte.
Firma sizi istiyor. O
Tersane bizi istiyor.
He.
İyi ki doğdun. Ne yazıyor?
İyi ki doğdun gönlümün sultanı,
Tersane bizi istiyor, firma bizi göndermiyor.
Sultanı.
beraber yaşlanalım.
Niye göndermiyor sizi?
Hmm, İnşallah.
Göndermiyor işte.
Madem size gelin diyor da hem niye göndermiyor?
<laughs>
Ne oldu? Çok garip geldi.
Gelin. Ben sizin tersaneye sizi gelinlik istekli olarak almadım sizi.
Ay çok güldü benim. Öyle bir bak.
Aldı.
Vaatlerde bulunarak. E şimdi niye göndermiyor?
Sen yaşlanmıyorsun, ben yaşlandım.
Ne oldu, aranızda sorun mu oldu?
Ne var?
Problem mi oldu?
İlla, illa istiyorum benim de yaşlanmamı.
Sen zaten beni mezara koymaya çalışıyorsun bir an önce.
O yüzden güldüm.
Tersanenin istediği adamlar
Pastayı çok severim.
firmada
Evet.
firmada sadece onlar işi bilir iş.
E sen pasta var madem, bir de tatlıları niye yaptın?
Ben bilsem, ben bilmiyordum ki.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben gideyim, ben gideyim buna diyor, ben gideyim de geleyim falan diyor.
Firmada diyor ki ben de bu adamları gönderirsem burada ne yapacağım?
Dedim bak pasta masta getirmeyin dedim. Tatlı yaptım ben dedim.
Baba sana ince yapayım mı?
Yok, ben istemiyorum ben.
<laughs> Herkes
Allah Allah.
Tadına bak, Samet'inkinden bak.
beni çekmedi. Elif seni çeken. Bol bol seni çeken.
Beni çek. Ha, beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek.
Çekeyim seni çekeyim seni çekeyim. Hadi afiyet olsun.
Öyle.
Kafanı mı kestin Elif?
Gelmesi falan dolar, euro hesabından.
Nereyi kestin?
Benim gitti.
<laughs> Ben,
İyi olurdu ya.
ben kakaolu pastayı seviyorum. <laughs>
Çekiyor musun?
Teşekkür ederim.
Tabii şimdi benimle konuştuydum keşke böyle diye. Daha öncesinden yani.
Ben altı ay öncesinde konuştum.
Ya ilk bak Aybike'nin pastasını ilk defa yap. Bunların hepsi karton.
Buradaki işlerim memnun olacak diye, diye düşünüyorum.
O, o nasıl biliyor musun? Krem şanti var ya.
Ah, Bu adamlar buradaki işleri yaparlar ama
Ondan yapılmış.
Ondan yapılmıştı resmen.
gönderdiğim adamlar yapamıyorlar.
Aha, öyle bizim şey dedi Samet'in doğum gününde
Nereye yapamıyorlar?
Yani gözden
yaptırdığım bir tane pasta vardı.
Sare sen neresini yiyeceksin teyzenin?
çıkartabileceğim adamlara gönderiyorum ben firma.
Sen, sen eniştenin dudaklarını yersin.
Ne alakası var ya?
Ben teyzenin kafasını
Şey
Ama bu
yiyorum.
gibi, mükafat gibi.
ama bu ya mükafat gibi sen de dalga mı
Gözlerini. Aynen gözlerini öyle.
Sare.
geçiyorsun dedim ya. Çektim pastayı kenara da.
Oraya kadar gelmiyoruz ama. Sen buraya mı yemek istiyorsun?
Sen dedim ben de dal dalga mı geçiyorsun? Çocuk mu eğiliyorsun sen?
Oraya kadar gelmiyoruz ki.
Ama oradan kes o zaman. Ama Yok yok ondan kes. Olsun Sare bak al sen istersen teyzenin kafasını ye.
Ben dedim burada dedim bütün işin pisliğini çekeceğim, her şeysini yapacağım.
Ha?
Ama sen dedim
Şurayı,
Ona her giyiniyor
ek, ekmeği
şurayı keseyim sana bak,
değil mi?
yedirmeye geldiğin zaman dedim başkasına yedireceksin.
burası da gelin. Çiçek var diye mi istiyorsun? Toparlıyorum. Ha, büyük şeyler.
Güle güle kullan
De bu
Teşekkür ederim.
hediyelerini.
bardak her türlü buna, bu bana çok az olacak gibi geldi.
Ha.
Bakayım.
Aman ne az olur mu ya?
Ay güzelmiş.
Ay, teşekkür ederim. Var mı?